Arkadaşlar merhaba. Beyşehir Balpetek firmasının ikinci kuşak sahibiyim. 1982 yılında babam ve annem tarafından kurulmuş olan bu işletmeyi hala devam ettirmekteyiz. Şimdi bazı arkadaşlar burada bu videoları çekme amacımdaki konuyu şöyle algılayabilirler. Yani herhangi bir ürün veya mal satmak amacıyla değil, sadece ve sadece bu arı malzemelerinde yanlış kullanımlar veya yanlış tercihlerin önüne geçebilmek için sizi bilgilendirme amaçlı çekmekteyiz. Burada size ilk başlangıçta bizim bu işe başlamamızdaki ana etken olan temel petekle başlayalım dedim. Burada temel petek zamanında, yani babamgilin arıcılığında buradan arabalara konuyordu, firmaya gidiliyordu. Bu mumlar tamamen o firmada petek haline getiriliyordu. Lakin eskiden beri olduğu gibi bu petek içerisindeki hile dediğimiz, yani arıcıların tabiriyle kullanılan hile olaylarından dolayı kendi peteğimizi kendimiz yapmaya başlamıştık biz. Bunun neticesinde zaman içerisinde tabii bu iş bir ne diyeyim, babanın arkadaşları dolayısıyla bize de yapalım petek falan derken bu bir iş haline geldi. Biz de bunun üzerinden devam ederken sonrasında işte diğer arı malzemelerinde eklemeler yaparak işletmemiz bu hale geldi. Şimdi ben size şurada petek konusunu anlatmak istiyorum. Şimdi Türkiye içerisinde tabii biz başladığımızda Türkiye'de bir 5 tane falan petekçi vardı hatırladığım kadarıyla. Daha sonrasında tabii şu anda hemen hemen her bölgede bir petekçi oluştu. Bu rantı bölüşmeye çalışıyorlar kendi aralarında. Lakin şöyle bir şey oluşuyor. Burada hile dediğimiz olay devreye giriyor. Yani burada Türkiye içerisindeki genel büyük işletmelerde özellikle yani hileli mum kullanımı çok fazla. Yani bunları da doğalmış gibi göstermeye çalışıyorlar sizlere. Buradaki hatamız ne oluyor? Bizim arıcılar olarak da şöyle bir hatamız var. Nerede ucuz bulabiliriz? Aslında bal mumu dediğimiz şey bin bir emekli arıların yani toplamaya çalıştığı bir ürün. Bu aslında ucuz bir şey değil. Şu da var artı olarak, her arıcının, normalde bilinçli olan arıcının arıdan topladığı dalak mumları, çıta sıyrıntıları, bunların hepsi kendisine yetebilecek pozisyondadır. Lakin Türkiye'mizde şöyle bir olay var. Yurt dışında tabii bu kadar değil. Ne oluyor? Petekli bal satışı çok fazla. Tüketimi çok fazla. Bu bal mumunu bizim mide asitlerimizi hiçbir şekilde eritmez. Bunu araştırabilirsiniz. Bunun herhangi bir faydası da yoktur. Tabii bazılarının hoşuna gidiyor sakız gibi çiğnemek, bir şeyler yapmak.
Ama gel ve lakin bunun bu şekilde tüketilmesini biz tavsiye etmiyoruz hiçbir koşulda. Neden? Çünkü Türkiye içerisindeki yıllar içerisinde bu hileli mumlar çoğala çoğala, yani hemen hemen her firmada istesek de istemesek de gözümüzden kaçan parafinli mum veya parafinli ürünler giriyor. Girmiyor denmez. Kimse diyemez bunu. Şöyle bir şey var. Burada seçiciliğimizi şöyle yapmak durumunda kalıyoruz. Hemen hemen kendi bölgemizde bulunmuş olan, yani Türkiye çevresinde değil, kendi bölgenizde bulunmuş olan normal bir işletmeden mumunuzu almanızı tavsiye ederim her zaman için. Biz kendimiz İç Anadolu bölgesi ve Akdeniz bölgesinde yıllardır kendi bayilerimiz, kendi arıcılarımız, 10.000'e yakın kayıtlı arıcımızla beraber bu işletmeyi devam ettiriyoruz. Yani Türkiye içerisinde hani satış yapalım babında hiçbir zaman için hareket etmedik. Burada size önereceğim şu olacak. Petek seçme konusunda birincisi, peteğinizi aldığınızda basit yöntemlerle sadece mum kokmasına özen gösterin. Soğuk havalarda mum kokusunu tam alamayabilirsiniz ama peteği ısıttığınızda herhangi bir şekilde ev ortamında, yani 25 derecelik bir ortam içerisinde 20 dereceye atladığınızda mum kokusunun gelmeye başlaması gerekir. Herhangi bir şekilde parfüm tarzı mum harici, yani hepiniz sonuçta arıcılık yapıyorsunuz. Bir kovanı açtığınız zaman burada nasıl bir koku geldiğini bilirsiniz. Mum kokusunu. O yüzden mum kokusuna dikkat edin. Bir de Türkiye içerisinde mumlarda petek diyelim sadece tek bir renkte, genelde sarı renkte oluşur. Lakin sarı ve tonlarında olur. Hiçbir normalde bu şekilde ithal mum kullanmayan firmalarda renk tonlaması her çıkan petekte aynı olmaz. Yani bir ürün diğer ürün, yani şöyle söyleyeyim ben size biraz daha açıklamalı. Bizim burada bölgemiz içerisinde Konya'nın mumlarıyla Anamur bölgesinin mumlarının rengi farklıdır. Sebebi de şudur: bulunan çiçek örtüsü bizim buralarda kır bitkileri fazladır. Mum rengi birazcık koyu sarı diyelim. O tonlamada olur. Anamur bölgelerinde ise kırmızının tonları olur. Haliyle bunu kazana attığınız zaman hiçbir şekilde sapsarı, açık sarı bir renk çıkmaz. Bunu bilginiz olsun. İkincisinde burada özellikle yapılan hatalardan biri ince petek olayı. Şimdi ince petek dediğimiz şeyi burada arıcılarımız bunu yanlış anlıyorlar. İnce değil, gramajına bakacaksınız burada. Gramajı Türkiye içerisinde genel ortalamada küçük petek ve büyük petek olarak bizim buralarda tabii her bölgede farklıdır. 19 ve 22'lik ziraat tipi dediğimiz petekler oluşturur. 19'luk yani bu küçük peteklerde 17 civarında, 16 civarında çekmesi gerekir. Büyük peteklerde 12 ile 14 civarında çekmesi gerekir. Bunlarda da gramajla 60 ile 70 gram arasında, küçük petek şöyle söyleyeyim 58 gram 56 gramla 70 gram arasında değişmektedir.
Arı bunu aldığı zaman şunu deneyin. Bunu her zaman söylüyorlar. Ağzımızda kalıyor. Ağzımızda kalmasının sebebi baldaki su miktarı ile alakalıdır. Balımızın içerisinde erken dönem aldığımızda baldaki su miktarı fazla ise aynı bir şeker ağzınıza atmak gibi veya çayın içerisine şeker koymak gibi hızlı bir şekilde erir. Eridiği için de mum ağzımızda sırıtmış bir vaziyette kalır. Normalde balı bizim buralar için konuşuyorum. İç Anadolu bölgesinde bu YouTube'da veya şeylerde bu da var. Çünkü adam bir yerde konuşuyor, adam farklı bir bölgede, adam başka bir bölgedeki yanlış anlıyor bunu. Biz bunu İç Anadolu bölgesi için söyleyeyim ben size. Ağustos sonu, Eylül başı alınmış ballarda bizim su miktarı, yani olgunlaşmış bal, su miktarı çok azdır. Bu durumda da ne olur? Bal sakız kıvamına gelir. Kendi arılığınızda da yaşarsınız bunu. O durumda şöyle söyleyeyim. Dalak mumu da dahil, arının kendi yaptığı dalak mumu da dahil ağzınızda kalmaz. Ne oluyor? Şimdi öbür petekte yediğiniz zaman bazı dönemlerde başınıza geliyor. Ya ağzıma attım mum kaldı, ağzıma attım işte mum kalmadı gibi. Bu tamamen balın su miktarıyla alakalıdır. Yani bunun hiçbir petek üreticisinin ürettiği peteğin kalınlığı, inceliğiyle alakalı değildir. Bunu bilin. Oradan size nasıl bir şeyden bahsedeyim artık. Şimdi peteği şöyle bir testte bulunabilirsiniz. Yani hepiniz arıcısınız. Aldığınız herhangi bir petek, misal bir peteği aldınız. Bunu rica ediyorum sizden ışığa kaldırın. Işığa kaldırdığınız zamanki geçirgenlik yüzeyine bakın. Bunu araya takın. Araya taktıktan sonra kendisi bir kabartma işlemi uygulayacak. Kabarttıktan sonra tekrar bakın. İki peteği karşılaştırın. Hatta kabardıktan sonra dalak mumu varsa yanınızda ikisini yan yana getirin. Yan yana getirdiğinizde arı, bu Allah'ın yarattığı hayvan öyle bir güzel ki ikisini de aynı inceliğe getirir. Aynı kalınlıkta bırakır. Yani kalın petek, ince petek diye bir olay yoktur. Zaten verdiğinizde arı bunu kendisi dengeler. Hiçbir zaman için kalına kalın, inceye ince diye yapmaz. Basitçe bunu çözmenizin, anlamanızın yöntemi de budur. Yani verdiğiniz bu petek diyelim ki kaç gram? 70 gram. 22'lik petek için konuşalım. 70 gramlık bir peteğimiz var elimizin altında. Bunu verdiğiniz zaman arı bunu 100 gram civarında, ortalama 100-110 gram civarında bir mumla kaplar. Bunu bilin. Burada kapladığı noktada da normal kendiniz isterseniz dalak mumunda da deneyebilirsiniz. Boş bir çıta içerisinde komple aynı çıta, aynı ebat, aynı büyüklükte her zaman için 110 gramlık ortalama bir mum miktarına çıkartır bunu. Bunu bilin. Satın alım yapacağınız zaman şöyle bir şeylere dikkat edin. Koli bazlı alımlarda veya şeylerde, şimdi siz ucuz petek istediğinizde firmalar ne yapıyorlar? Firmalar bir yerden bunu Almak zorunda mı diyeyim artık, siz nasıl anlarsanız bir şekilde sizi o fiyatı vermek zorundalar. Siz bunu ısrarla istediğinizde. Bu sefer ne oluyor? Peteğin 5 kiloluk gramajlarında eksiklikler oluşuyor. Bunu hiçbiriniz doğru düz dikkat etmiyorsunuz bildiğim kadarıyla. Yani Türkiye genelinde çok firmayla, en son İstanbul tarafında bir firmayla görüştüğümde peteğinin kolisinin tamamının yani 10 kilo geldiğini, 9980 geldiğini öğrendim. Siz şimdi ortalama şöyle söyleyeyim, misali konuşuyorum kabataslak bu sene için 200 TL bir petek fiyatı var normalde ama siz tutuyorsunuz 180 TL'ye petek alıyorsunuz. Siz diyorsunuz ki ucuz aldık. Ama koli ortalama 400 ile 600 gram arasında bir koli miktarı vardır. Her petekten de 200'er gram yani 3'er petek alındığını düşünün. Yani 10 kiloya denklemek için 5'er kilonuzdan bunu 1800 liraya siz 9 kilo petek almış oluyorsunuz. Kaba hesapla. Bu sefer ne oluyor? 1800'ü siz böldüğünüz zaman 200 TL'ye zaten peteği aldınız. Ama 9 kiloyu almış oldunuz. Bunu çok güzel bir şekilde gittiğiniz firmalarda peteği tartarak alın. Peteğin nasıl olduğuna bir bakın. Bu hataları yapmayın. Hatta şöyle yapalım. Bana çevirebilir misin? Bu petekleri ellemeyelim. Bak ben size terazi getireyim. Ben size terazi getireyim. Hatta bunu açalım. Bu açılsın. Şuradan bir tane petek alalım. Herhangi. Yani bunu tartıya koyduğunuz zaman bakın gelecek olan miktara bakın. Kamerada gözüküyor mu? Bir yaklaştırır mısın? Yani ambalajıyla beraber gelecek olan rakamların 5 kilo ve 5 kilo üzerinde olması gerekir. Bunu bilin. Gördünüz mü? Size bunu anlatmamdaki amaçlar yani ucuz olması değil, 10 lira 20 lira olması değil. Aldığınız ürünü nasıl aldığınıza, ne koşulda aldığınıza, siz her zaman için hani tabii büyük arıcıların tabii istiyorlar. Ben biraz daha hesaplı alayım, ben biraz daha şey yapayım. Lakin en güzeli nedir biliyor musunuz? Kendi mumunuzu toplamak. Yani mum milli servettir. Bu milli serveti boşa götürmeyin. Kendi mumunuz olduğu sürece her arıcının kendisine yetimlik mumu çıkar. Yani petekli bal olayından biraz uzaklaşmamız gerekiyor bu noktada. Ben size ne göstereyim başka, ne gösterebilirim? Hatta şöyle bir şey vardır. Şimdi Türkiye içerisine yurt dışından mum giriyor. Bu yurt dışından giren mumlar da şöyle bir olay oluşturuyorlar. Bunlar sanayi mumu diye girer. Yani hiçbir şekilde bal mumu diye girişi yapılamaz, yasaktır. Özellikle bazı, yani bölge ismi de vermeyeyim, bu tamamen yanlış anlaşılabilir. Hani şunu kötülüyor, bunu kötülüyor gibicesinden de anlaşılabilir. Bölge ismi de vermeyeceğim. Gelen mumlardan hatta burada örneğin Marmaris'i çıkardım.
Şöyle gelmiş olan kargoyla bana bir mum var. Bu tamamen numune bazında, faturasını da kenara koyuyorum. Hatta fatura kesmesi de yasak bunun. Çünkü öyle bir yetkisi yok. Gelen mumun rengini görüyor musunuz arkadaşlar? Tamamen şöyle. İnşallah görüyorsunuzdur. Yani çoğu firmada şimdi yurt dışından belli bir firmadan gelen bu mumlar kullanıyor. Bunlar neden? Çünkü peteği parayla satın almaya yetişemiyorlar. Yani yetiştirmek için normal temiz mum bulamıyorlar. Bulamadıkları için bu tarz mumlar geliyor. Bu da bana numune bazında isterseniz alır mısınız diye gönderdikleri bir mum. Bunun içerisinde uzun bir yazışmadan sonra %30'unun mum olduğunu öğrendim ben. Şimdi kalkıyoruz biz bundan petek yapmış olsak bunu bizim kendi çoluğumuz, çocuğumuz veya eşimiz, dostumuza biz bunu yediriyoruz. Bakın her şeyin doğalından, organiğinden bahsediliyor. Lakin yapılan hatalardan en büyüğü bu. Siz alırken bunlara, bunda mesela şöyle söyleyeyim, bunda mum kokusu yok. Bildiğiniz parfüm kokusu var. Bundan uzak durun. Zaten bu mum değil. Yani kimseye bunu yedirmeyin ki zaten tüketilmesini de istemiyorum ben. Şöyle söylerim ben her zaman kendi arıcılarım, beni bilenler. Yani Türkiye'nin en dürüstü ben olsam bile petekli bal yemeyin arkadaşlarım. Çünkü öyle bir Türkiye içerisinde öyle bir pozisyona geldik. Yani bunu devlet tarafından belli bir izinlere mi bağlanacak, belli bir şeylere mi bağlanacak? Yani firmalar bunları belirtmesi gerekecek artık bence. Size anlatabileceklerim bu konularda şu an için bu. Dediğim gibi sadece bilgilendirme amaçlı videoları çekmek istiyorum. Herhangi bir satış için değil, herhangi bir şey için değil. Sadece arıcılarımız bazı malzemelerde olsun. Hala da hala ben burada günlük sürekli 50-100 kişiyle muhatap oluyorum. Gelen iş yerime çoğu usta arıcılarımızın yaptığı veya yaptırdığı yeni acemi arıcılara veya yeni başlattığı insanlara çok değişik sakıncalı konuşmaları oluyor. Ben bunlarla ilgili yani aldıkları ürünlerde mahmuz kullanımıyla, ızgara kullanımıyla, diğer ürünlerle ilgili tekrar tanıtım videoları, yani bu sadece bilgilendirme amacıyla videolar çekerek sizlerin yanında olmaya çalışacağım.